Tahir sen gitsene.
La niye getirdin, niye gönderiyorsun?
Yok sen git. Ben hata yapmışım.
E hani kızı kurtaracaktık?
Ama Tahir böyle mi kurtarılır? Kabir meleği gibi dikildin kızın tepesine.
Kocasını bulacağım, boğacağım. Daha ne yapayım Nefes? Emret bir de gömeyim. Ne? Ula esas kabir meleklerinin huzuruna çıkaracağım işte adamı da.
Bir de bana der. Senin bu cinayi eğilimlerini ne yapacağız hiç bilmiyorum Nefes.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum Nefes. Bugün işe gideceksen söyleyeyim yangazlara bıraksınlar seni. Asiye yengem bakar kıza.
Yok. Ben dün gece Esma ablaya mesaj attım. Sen onunla kal, akşam ben gelirim dedi.
Esma'ya güvenir konuşur belki kız. İyi. Hadi bana müsaade.
Tahir.
Hı.
Sonra gelecek misin? Yoksa uzak durma kararın...
Mustafa Kaleli seni bacısı yiğidi evladı bilecekti. Ben de senden uzak duracaktım.
Kız Nefes. Boğaltma dedin ama çatladım ben.
<laughs> Ya Asiye abla ya.
Oo, bakmayın. Fotoğrafım fotoğraflarınızı çekmiş. Bakmayın. Sağ çarşı listesi vereymişim gibi yapalım. Bir kilo hamsi. Sabah Naciye karısı geldi bize. Üç tane yufka. Dedi Tahir nerede du? İstanbul'uyla mı gali? On tane yumurta. Benden laf alamayınca çeyrek porsiyon kocasını salmış sahalara. Üç bağ kara lahana. Uşağım bakmasana.
Rasim abi çık.
Yok, ben böyle iyiyim.
Bak büyüğümsün, camdan tutup çıkarmayayım.
Camiye gelmiştim de.
Minare resmi çekmeye mi? Alayım ben o telefonu.
Uy, yengesinin delisi sıfatına.
Şşş. Sence ben seni de o telefon gibi yola çarpar mıyım abi? Bence çarparım. Cevap?
Çarparsın.
Eğer o kızın hakkında yalan yanlış laflar yayarsanız ben bütün köyü ateşe verir miyim?
Verirsin.
Ateşin ortasına da röntgencileri koyar mıyım? Cevap!
Koyarsın tabii uşağım.
Güzel. Buyur abi, selametle. Lan ne bakaysınız? Girsenize içeri.
Kapa ağzını kapa, gir haydi. Şu kızın ismini olsun öğrenmezsem çatlayacağım vallahi.
Nefes. Gördün. Karar değişmedi. Ama ararım.